Birincisi hani küçük tiyatro ve büyük tiyatro. Biz büyük tiyatronun içine gireceğiz, buraya girmeyeceğiz. Fakat bu bina e, tiyatro olarak kullanılmamıştır. Hani burada tiyatro oyunları e, oynanmamıştır. Yalnız burada e, konser vermişler. Konser binası ve meclis binası için e, burayı kullanmışlar. Demek ki bu binanın iki tane görevi varmış. Hem konser binası, burada müzik dinliyorlarmış. Opera geldiğinde değil mi? Opera varmış o zamanlar, müzik yapıyorlarmış. E, müzik dinliyormuş. Hem de meclis binası. Bakın meclis binası, bu bina milattan sonra yüz elli yılında yapılmış. yüz elli yılında bakın yarım daire şeklindeymiş meclis binası. İnsanlar hani o zaman da insanlar birbirlerinin yüzlerini gör, görmesi için. Bu bina bin beş yüz kişiliktir ve Efes'in dört yüz elli tane milletvekili varmış. Bu dört yüz elli milletvekili Efesler tarafından seçiliyormuş. Efesler bakın senede biz kaç seneye bir seçiyoruz milletvekillerini? beş seneye değil mi? O zaman tek sene. Efesler senede bir sefer büyük tiyatroya, büyük tiyatroda toplanıyorlar. Orada ise yöneticilerini, milletvekillerini seçiyorlarmış. Ama o zamanlar kadınların, kölelerin ve yabancıların seçme ve seçilme hakları yokmuş. Yalnız özgür insanların seçme ve seçilme hakları varmış. Burası bin beş yüz kişilik ve üzeri kapalı imiş. Arkadaşlar bakın bu izin bina, buraya bak sütun görüyoruz. Bir, bir sütun burada, bir sütun ise sağ tarafta görüyoruz. Burası basilikadır. Basilika e, hani e, kral salonu demek. Kral salon. Hani ama basilikanın e, bunun da iki tane görevi varmış. Bu bina hem mahkeme olarak kullanılmış hem de borsa olarak kullanılmıştır. Hani e, bu binanın yapısını bak bu binanın yapısını bu binanın yapısını kiliselerde ve camilerde de görürüz. Nedir yap, bu binanın yapısı? Ee, bakın bu bina üç bölümdür. Orta bölümü öbür bölümlere öbür bölümlere nazaran daha geniştir. E, iki katlıydı. Bunun üzerinde semer şeklinde bir dam vardı. Dam ise o zaman tahtadandı. O zaman kiremit yoktu. E, tahtadandı. Doğuda ise apsis vardı. Bakın bir tane apsis vardı. Oranın yöneticinin veya hakimin orada oturuyordu. E, suç işleyen insanlara, suç işleyen insanlara e, orada karşısına gelip e, ceza veriyorlardı.
Ben araştırmıştım internetten buraya gelmeden önce. Burada da e, hala kalıntı arama çalışmaları devam ediyormuş.
Evet, çok güzel. Arkadaşlar bak ne güzel soru. Ee, bakın e, e, Kazılar bin sekiz yüz doksan beş yılında Avusturyalı arkeologlar tarafından başlamıştır. Hani bin dokuz yüz elli dört yılından bu yana da Türk arkeologlar tarafından beraber dinlemez. Türk arkeologlar tarafından beraber çalışıyorlar. Hani yüz yirmi, yüz yirmi senedir burayı kazıyorlar. yüz yirmi senede Efes'in yüzde yirmisini kazmışlar. Hani bizim ziyaret edeceğimiz yer Efes'in yüzde yirmisi. Yalnız ana caddeleri kazmışlar. Ee, öbür caddeler ise hala e, e, toprağın altındadır.
Toprağın altı.
E, ama Yunanlılar ve Romalılar zamanında önemli binalar ana caddenin sağ ve soluna inşaat edildiği için biz genelde ana caddelerdeki önemli binaları ziyaret edeceğiz. Burası çok önemli ama bakın arkadaşlar. Efes'in iki tane müzesi vardır. Hani Efes'in iki tane müzesi vardır. Bir Viyana Müzesi, ikincisi ise Selçuk Müzesi. Buradaki buluntuların birçoğu bir türlü yurt dışına çıkarılmıştır. Ama Atatürk bin dokuz yüz otuz yılında bir kanun çıkarmış. Demiştir ki e, Türkiye'deki bulunan buluntular yurt dışına çıkarılamaz diye. Ondan bu yana çıktıysa kaçak olarak çıkmıştır. çıkmıştır. Hani demek ki biz Efes'in yüzde yirmisini ziyaret edeceğiz. Var mı daha başka soru?
Hayır.
E, bakın orada ise bakın arkadaşlar sağ tarafta bir tapınak vardı. Bazen e, Roma kralları öldükten sonra e, tanrılaşırlardı. Efesliler tanrılarına tapınırlardı. Sol tarafta ise belediye binası vardır. Belediye binası. Bizde de var değil mi belediye binası? Yok mu sizin orada? E, sizin belediyelik mi sizin orada?
Evet.
Belediyelik. Peki belediye başkanı var değil mi? E, meclis, e, belediye meclis üyeleri de var.
Evet.
Ha, aynı burada da bir tane Pritian denilen başkan varmış. Bu soylu bir aileden seçilmiş o, ve belediye meclis üyeleri varmış. Bu üyeler de aynı e, büyük tiyatroda seçilirlermiş. Bu üyeler de büyük tiyatroda seçilirler. Orada bakın ne yaparlarmış bugün biliyor musunuz? Aynı bugün gibi hani Efes'in su problemini bina yapma, hangi binalar yapmak için orada karar veriyorlar. Aynı bugünkü işleri görüyorlar. Fakat orada bir tane sunak varmış. Sunak bilir misiniz? Yüksek taş. Taşın üzerinde ucuz zeytinyağı yanarmış. Efesler e, e, de, derlermiş ki bu Efes burada kaldıkça bu ateş burada yanacaktır. Hani biz nedir? Kanımızın son damlasına kadar savaşacağız diye değil mi? Hani onlar da öyle derlermiş. Hani bu e, şehir burada kaldıkça bu ateş burada yanacaktır. Ama e, ne zaman Hristiyanlık e, devlet dini oldu, o zaman bu ateşi söndürmüşlerdir.
Nerede ateş?
E, o ateşi, e, kutsal ateşi söndürmüşlerdir.
Ateş
Ateş sönmüş üstüne gömmüş ya. Anlamıyorum.
Ne?
devletin olunca söndürmüş. Efesler'de yok diyor. Hepsi.